Ankara kar altında.
Bu yurtsever insanların ortak özellikleri doğruları söylemekten, yazmaktan korkmayan, Cumhuriyete, Atatürk'e ve devrimlerine gönülden bağlı cesur insanlar olmalarıdır.
Uğur Mumcu gibi cesur kalemlere daha çok ihtiyaç duyulduğu bu günlerde onun yoksunluğu dolduruyor içimizi.
Tabii rahmetli Uğur Mumcu'nun katledilişinin 28. yılında biz burada toplandık. Hala o üzüntüyü içimizde yaşıyoruz. Bunu biliyorum. Rahmetlinin Ankara'daki cenazesinde çok soğuk ve yağmurlu bir hava vardı. Buz gibi bir hava vardı. Ama orada katılan yüz binler, bu cenazeye katılan yüz binler Uğur Mumcu'nun aslında hiç unutulmayacağını bizlere daha o günlerden müjdelemişti. 15 yıllık dönemde buranın adı Uğur Mumcu diye bu parkın görmediği eziyet kalmamış. Parkın ismini değiştirmeye kalkmışlar. Allah'tan bir oyla bunu başaramamışlar belediye meclisinde. Sonrasında bakmışlar ismini değiştiremiyorlar. Atıl hale getirelim demişler. Bolu'nun en merkezi noktalarından birinde bulunmasına rağmen sırf adı Uğur Mumcu diye buradaki elektrik tesisatı dahi çalışmıyordu. Ve Bolu'nun en bakımsız olarak kasten bırakılmış parkıydı. Ben geçen yıl size bir söz vermiştim. Demiştim ki Uğur Mumcu'yu bundan sonra böyle anmayacağız. Uğur Mumcu'yu şanına yakışır bir şekilde anacağız demiştim. Bu bir demiştim. Bu parkı baştan sona revize edeceğiz demiştim. Herhalde bu sözümü tuttum. Umarım beğenmişsinizdir. Ufak tefek eksikler var. Tamamlandığında özellikle yaz döneminde çiçekler açtığında, budadığımız ağaçlar tekrar yeşerdiğinde göreceksiniz. Burası özellikle gençlerin cazibe merkezi haline gelecek. Benim sizden isteğim bu. Demişti ki bir gün mezarımda güller açacak, ey halkım unutma bizi. Biz seni unutmadık Uğur Mumcu. Mezarında güller açacak. Seni de Türk milleti olarak, Türk halkı olarak asla unutmayacağız. Her yıl artan katılımla da seni ve diğer Cumhuriyet aydınlarımızı anmaya devam edeceğiz.
Açılışını yapıyoruz. Hayırlara vesile eyle.
İnşallah gelecek nesillerde Uğur Mumcu'nun ismini, yaptıklarını, söylediklerini asla unutmaz. Hayırlı olsun.
Buyurun başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ama şunları falan yerlerine alalım artık.